Herkese selamlar. Ee, iki bölüm halinde logaritma konu anlatımını yapmıştık. Son bölümüne logaritmalı denklemler ve logaritmalı eşitsizlikler kalmıştı. Bunları da e, örneklerle, e, güzel sorular üzerinde hem konu anlatımını yapalım hem e, soru çözümünü yapalım. Acil matematikten aldığımız iki üç tane soru var. E, logaritmalı denklemlerle ilgili bir soru. iki x kare eksi ln otuz altı üzeri x artı ln dokuz çarpı ln iki eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre e, mutlak değer içerisinde e üzeri x bir eksi e üzeri x iki kaçtır? Şimdi bu denklemin köklerini bulalım. Bu bir ikinci derece denklem. E, çarpanlarına ayıralım. iki x kare eksi şu x yana çarpan olarak gelsin logaritmanın özelliğinden. X çarpı ln otuz altı artı ln dokuz çarpı ln iki eşittir sıfır. Burada ln otuz altı var. Burada ln dokuz çarpı ln iki var. Ln otuz altıyı ln dokuz ve ln iki cinsinden nasıl yazarım? otuz altı, dokuz ve dördün çarpımı. dört de ikinin karesi dokuz çarpı dört. E, çarpma toplama şeklinde yazılır. Şöyle yazarsam iki x kare eksi x çarpı parantez açayım. Hem toplama şeklinde yazayım. Hem dördü ikinin karesi şeklinde yazayım. Ve iki üst ikinin karesi o kare yana çarpan olarak gelsin. Yani ln dokuz artı iki çarpı ln iki şeklinde yazabilir miyim şunu? Yazabiliriz. Artı ln dokuz çarpı ln iki eşittir sıfır. Ee, şimdi çarpanlarını ayıralım. iki x'e x. Çarpımı ln dokuz çarpı ln iki. E, hazır zaten ln dokuz çarpı ln iki. E, çapraz çarpımlarının toplamı da ortadaki terimi verecek. Ln dokuz çarpı ln iki. Her ikisi de eksi olsa çapraz çarpımlarının toplamı eksi iki x ln iki eksi x ln dokuz. İşte eksi x ln dokuz eksi iki ln iki x. Çapraz çarpımlarının toplamı ortadaki terimi verdi. Yazarken bunları karşılıklı yazıyoruz. Çarpanlarında ayrılmış vaziyet. iki x eksi ln dokuz eşittir sıfır. Buradan x eşittir ln dokuz bölü iki. Ln dokuz bölü iki yani bir bölü iki çarpı ln dokuz. bir bölü iki çarpı ln dokuz. bir bölü iki tekrar üste getirirsek logaritması alınan ifadenin x eşittir ln dokuz üzeri bir bölü iki. dokuz üzeri bir bölü iki demek karekök dokuz demek. Karekök dokuz üç, x eşittir ln üç. Köklerden birisi ln üç. Buna x bir diyeyim. E diğeri de x eksi ln iki eşittir sıfırdan x ikinci kök ln iki olarak alabilirim. Bunları yerine yazarsak mutlak değer içerisinde e üzeri e, x bir ln üç eksi e üzeri ln iki.
Bu logaritma ifadesi üstte olursa özellik neydi? Tabanla logaritmanın tabanı aynıysa bunları şu şekilde sadeleştirebilirdim. Aslında sadeleşme olayı yok. üç ile şu e yer değişebilir. üç üzeri ln e, ln e birdir. Direkt üç kalır. Buradan da bu pratik yoldan sadeleştirme yoluyla burada üç kalır. Burada iki kalır. üç eksi iki bir mutlak değeri yine bir olarak buluruz. Şimdi logaritmalı eşitsizlik sorularına bakalım. Evet, logaritmalı eşitsizliklerle ilgili iki soru yazdım. Hızlıca çözebileceğimiz örnekler. Ee, logaritmalı eşitsizlikler logaritmalı denklemler gibi çözülür. Yani şu döngüyü logaritma a tabanında x eşittir b'de a üzeri b eşittir x döngüsünü unutmayacağız. Bu logaritmanın klasik döngüsü. Eşitsizliklerde de aynı döngüyü yapabiliriz. Ancak eşitsizliklerde bu döngüyü yaparken eğer logaritmanın tabanı, şu taban burada bir bölü üç örneğin, birden küçükse bu döngüyü yaparken hani burada eşitsizlik var ya, eşitsizlik aynı yönde kalmayacak, eşitsizlik yön değiştirecek. Eğer bu taban bir bölü üç birden büyükse eşitsizlik yön değiştirmeden kalacak. Aynı şekilde sıralamayı yapacağız. Şimdi ilk önce şurada e, şu logaritmalı ifadeyi, şu soruyu okuyalım. Logaritmalı bir bölü üç tabanında x artı yirmi dört artı iki büyüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? ikiyi bu tarafa bir atalım. Logaritma bir bölü üç tabanında x artı yirmi dört büyüktür eksi iki. Şimdi şu döngüyü yapacağım sanki eşitlik varmış gibi. Fakat logaritmanın tabanı birden küçük olduğu için döngüyü yaparken şu eşitsizlik yön değiştirecek. bir bölü üçün eksi ikinci kuvveti büyüktür x artı yirmi dörtten. bir bölü üçün eksi ikinci kuvveti nedir? Bunu ters çevirsin. üçün ikinci kuvveti dokuz. X artı yirmi dört küçüktür dokuz. X küçüktür e, eksi yirmi dört artı dokuz eksi on beş. Tamam. Bir de eşitsizliklerde unutmayacağımız bir püf noktası var. Logaritması alınan ifade her zaman sıfırdan büyük olmalı. Şimdi eksi on beşten küçük her değeri veremem. Örneğin eksi on beşten küçük eksi yirmi beş var. Eksi yirmi beşi buraya yazarsam ne olur bu? Eksi yirmi beş artı yirmi dört eksi bir. Negatif sayıların logaritması yoktur ki. O zaman şuradaki sınırı da koymam lazım. Yani e, x artı yirmi dört, x artı yirmi dört sıfırdan büyük olmalı. Dolayısıyla x eksi yirmi dörtten büyük olmalı. Eksi on beşten küçük her değer değil. Alt sınır eksi yirmi dörtmüş. Bu logaritması alınan ifadede de bilinmeyen varsa onu da sıfırdan büyük ile karşılaştırmayı e, unutmayalım.
O zaman x ne ile ne arasında burada? Eksi on beşten küçük, eksi yirmi dörtten büyük. Eksi yirmi dört ile eksi on beş arasında kaç tane x tam sayısı vardır diyor. Eksi on beş ile eksi yirmi dört arasında bunlar dahil değil. Eksi on beşten eksi yirmi dördü çıkar. Ee, dokuz, bir eksilt sekiz tane. Neden bir eksiltiyorum? Çünkü bunlar dahil değil. Her x de dahil olsa bir artırırsın. Ee, bir tanesi dahil, bir tanesi dahil değilse o zaman eksiltme, bir artırma ve eksiltme yok. Pratik yolları temel kavramlarda öğretmiştik. Demek ki bu eşitsizliği sağlayan sekiz tane x tam sayısı varmış. Şimdi gelelim şu soruya. Şu tarafını sileyim. Şu döngüyü yapalım. bir bölü ikinin eksi birinci kuvveti. Yine taban birden küçük olduğu için eşitsizlik yön değiştirecek. Logaritması alınan ifade yine logaritmalı bir ifade. Logaritma x, logaritma x eşitsizlik yön değiştirdi. bir bölü ikinin eksi birinci kuvveti. Logaritma x büyüktür. bir bölü ikinin eksi birinci kuvveti ters çevir iki. Şimdi bu logaritmanın tabanı yazılmadığı için on demek. Taban on. E birden büyük. Yine o döngüyü yapalım. onun karesi eşitsizlik bu sefer yön değiştirmedi. Çünkü birden büyük olduğu için x büyüktür. onun karesi. onun karesi yüz. X yüzden büyük. E, ne demiştik? Logaritması alınan ifade daima sıfırdan büyük olmalı. X sıfırdan büyük. E, x yüzden büyük. Üst sınır o zaman yüzden büyük. Şurada. O zaman bunun çözüm aralığı alt sınırı yüz. yüzden büyük nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar gidiyor. yüz dahil değil. Sonsuzluklar hiçbir zaman dahil olmaz. Şimdi bu eşitsizliklerle ilgili e, karışık bir eşitsizlik tablosunda oluşturacağımız bir soru çözelim. Evet, soru şöyle. E, logaritmalı eşitsizlik değil aslında. İçinde logaritma olan e, eşitsizlik sorusu. X kare eksi altı x eksi on altı bölü logaritma sıfır virgül bir tabanında x kare artı bir büyük eşittir sıfır eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Eşitsizlik tablosu oluşturacağız. Pay ve paydadaki ifadeleri ayrı ayrı sıfıra eşitleyelim. Köklerini bulalım. X kare e, eksi altı x eksi on altıyı sıfıra eşitlediğimde x'e x, Çarpımı eksi on altı, toplamı eksi altı, eksi sekize artı iki desem eksi on altı toplamı eksi altı. Ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimde x eşittir sekiz, x eşittir eksi iki. Bunun kökleri sekiz ve eksi iki. Aynı zamanda sıfır yapan değerler, bunları da e, dahil edeceğim çözüme. Ve e, logaritma paydayı sıfır yapan değer, şuraya yazayım. Logaritma sıfır virgül bir tabanında x kare artı bir sıfır olacak. Bunu sıfır yapan değer ne acaba? sıfır virgül birin sıfırıncı kuvveti, e, sıfırıncı kuvvet daima sıfırdan farklı bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. X kare artı bir bu döngüden bire eşit. Buradan x kare sıfır, x kare sıfır, x kare ne demek? X çarpı x sıfır. O zaman ya x sıfır ya diğer x sıfır. Yani e, iki katlı çözüm var. Çift katlı çözüm var. Çift katlı, iki katlı diyorum. Yani bir çözümden iki tane, dört tane, altı tane çift sayıda varsa ona çift katlı çözüm denir. Çift katlı çözümlerde o köke geldiğimizde işaret tablosunda işaret değiştirme yapmayacağız. Şimdi bunları küçükten büyüğe doğru işaret tablosunda sıralayalım. Logaritma ile ilgili işimiz bitti zaten. Ama bir işimiz daha var. Ona dikkat edin. Birazdan. Ee, eksi sekiz, sıfır, iki, eksi iki, pardon, eksi iki, sıfır, sekiz. sekizden büyük bir değer verdiğimde sekizden büyük bir değer ver. dokuz ver, on ver. onun karesi yüz, yüz bir. sıfır virgül birin kaçıncı kuvveti yüz bir? Pozitif kuvveti mi, negatif kuvveti mi? Negatif kuvveti sıfır virgül bir, bir bölü on, yüz bir olacak. Te- ters çevrilmesi lazım. Bir negatif kuvveti olması lazım. sekizden büyük değer verdiğiniz zaman burası pozitif. Bu pozitif, bu negatif. O zaman burası negatif. Bunlar sıfır yapan değerler. Köke geldikçe işaret değiştiriyorum, artı. Ama sıfır, iki tane sıfır var. Çift katlı kök. Burası da artı, işaret değiştirmedim. Ve şeye geldik. Eksi. Diğer köke geldik, işaret değiştirdik. Aradığım bölge sıfırdan büyük ve sıfıra eşit bölge. Burası eksi iki ile sekiz arası, arada sıfır da var. Eksi iki ile sekiz arasında eksi iki ve sekiz de dahil sekiz eksi eksi iki, on artı bir, on bir tane tam sayı var. Bu on bir tam sayının tamamı bu eşitsizliği sağlıyor mu? Paydayı sıfır yapan değeri almayacağız. Paydayı sıfır yapan değer nedir? Logaritma bir sıfırdır. Bunu bir yapan x değeri nedir? sıfır. E burada sıfır var. O zaman sıfırı almayacağım. O zaman on birden o sıfır değerini çıkar. Bir tanesini çıkar. on tane bu eşitsizliği sağlayan x tam sayısı vardır. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra dizilere başlayacağız.
Dizilerin konu anlatımını uzun boylu yapmayacağız da soru üzerinde giderek konu anlatımı yapacağız. Çünkü konu anlatımını uzun boylu yaptığımız zaman çoğu arkadaşımız sıkılıyor. Ama konu anlatımını da yapalım derseniz yorumlarınızdan bunu belirtebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.